Selamlar, hoş geldiniz. Sizlere güzel bir haberim var. Nedir o haber? Hop. beş tane A Y T denemesi, beş A Y T denemesi. Ee, çok fazla aslında soru var. Benim de hani kendime de soracağım soru var. Tunç, böyle bir şeye niye giriştik? Ne yapıyoruz? Zaten orada başka bir şey vardı. Çözümlerine devam ediyorsun. Bir de bu çıktı. Bir sürü işimiz var arkadaşlar. Yeni eve taşınıyorum. Onların işleri var. Hani bu kadar hengamenin arasında buna ne gerek vardı? Siz de demesiniz. Zaten zibil tane ürün var. Bir tane de seninki çıktı. Ah, aferin, iyi halt ettin. Evet arkadaşlar. O yüzden bunları açıklamak istiyorum. Zorluğu nedir? Almaya değer mi? Alalım mı? Ne yapacağız? Bu nedir? Hemen bunları anlatayım. Ee, o türevdeki acıyı hala üstümden atamadığım için sizlere bir şey verebilmişim hissiyatı yok üzerimde. Yani geçen yıl kanala yaptığım içeriklerle, geçen yıl kanalın etkileşimiyle inanılmaz etkileşimi vardı. Ee, çok fazla dönüş alıyordum. Çok fazla başka insanlardan dönüt alıyordum. Hani Twitter mesaj kutum bu soruda şunu yapalım, şöyle bir soru var falan patlıyordu. Ama bu yıl e, hani maalesef biraz da belki bizim yaşadığımız olaylar e, neticesinde de şekilleniyordur bu. Yani ülkemizin içinde bulunduğu, ne bileyim, herkesin dikkati başka yerlerde, kısaca söyle söyleyeyim. Malum deprem de oldu. Biraz hep çok dağıldık. O yüzden çok fazla ben sanki size bir şey yapmışım gibi hissetmiyorum. Kanalda sanki yeterince video anlatamamışım gibi hissediyorum. Şey gibi oluyor bu da. Hani bir öğretmenim ama derse hastalandım da gidemiyorum. E, dersleri sanki hep kaçırmışım. Sanki öyle bir hava var üzerimde. Anlatamadım tam da size ama biraz sorumlu hissediyorum. Sınava da bu kadar az zaman kalmışken dedim ki bu sorumluluğu az da olsa üstümden atacak ne yapabilirim? Ya en mantıklı şey deneme yapmaktı. Zaten benim sevdiğim konular yok ve bu biraz çeldirici bir cümle, çelişkili bir cümle olacak ama sevdiğim konular da yoktu. Bu noktada dedim ki ikinci dönemin konularını içermeyen, sınava uygun, abartmadan böyle yani saçma sapan kendim e, dokunuş yapmadan sınava uygun gelebilecek düzeyde bir deneme hazırlayayım. Ve bunu da arkadaşlar kendi arkadaşlarımdan da yardım aldım. Çünkü onlara düzeylerini test ettirdim. Dedim ki kolay yapalım, orta yapalım, zor yapalım. beş tane olmasının anlamı şu. İlk iki tane denememiz kolay. Üçüncü denememiz orta. Dördüncü denememiz orta zor arası. Beşinci de ise kendimi artık tutmadım. Orada rica istedim. Arkadaşlarımdan rica ettim. Dedim ki ben kendim bir şeyler koymak istiyorum. Beşinci denemede de gerçekten yoğun ve zor sorular koymaya çalıştım. O yüzden bunun beşin altındaki anlam odur. Yani kolay da var. Düzeyiniz gerçekten e, daha yeni bir deneme çözecekseniz bunun alıp ilk iki denemesi, üç denemesini çok güzel çözersiniz. Eğitici sorular var. Kolay demek şu değil. Pat çözdüm geçtim. Hayır. Geometrisinde bir sürü şekilde soru koyduk. Zor değil, tekrar söylüyorum. Müthiş zor, böyle wow uçuk kaçık bir şey yok. Gelmeye aday, gelebilecek zaman zaman da kolay sorular koyduk. E, hepsi kolay da değil, tekrar söylüyorum. dört beşinci denemeler direkt benim elimden geçti. Ben orada frenlemedim kendimi matematik için. E, geometrilerinde daha kolay, daha sınava uygun, daha sınava paralel tutmaya çalıştık. Düzeyiniz Ee, daha yeni başlayacak bir şekilde ise alıp tek dediğim gibi çözebilirsiniz. Sizlere çok faydası olur. Orta düzeydeyseniz yine alırsınız. İlk ikisine taramanızı yaparsınız. Orta ve üstündekiler sizin için süper olur. Üst düzeydeyseniz ben denemeleri çözüyorum zaten, bir de bu neymiş diye bakayım diyorsanız dört ve beş sizin için gerçekten iyi olacak. O yüzden bunları alıp kullanabilirsiniz. Her konunun sorusu zor değil. E, denemeyi bir bütün halinde zor olarak dağıttık. Yani o ne demek? Eğer dördüncü denemede trigonometri soruları zorsa beşinci denemede mesela logaritma soruları zor. Beşinci denemede fonksiyon soruları zorsa dörtte fonksiyon kolay. Üçte olasılık zorsa dörtte olasılık kolay. Dediğim gibi bunu bir bütün halinde çözdüğünüzde tüm konulardan kolay, orta ve zor soruları taramış olacaksınız. Ee, gerçekten iyi oldu. Benim içime sindi. Beşinci denemede özellikle müthiş sorular var. Gelmeyecek zorlukta soru koydum. iki bin yirmi birin sınavı gibi gelirse o dört ve beşinci deneme muhteşem tatmin edecek sizleri. Yani zihinsel orgazm yaşatacak arkadaşlar, o kadar söyleyeyim. Ben çok severek hazırladım. İçindeki bazı sorular eskidiyse olimpiyat notlarımdan, hani onu da söyleyeyim. O yüzden iyi bir deneme oldu. Tekrar diyorum, ilk iki denemesinde de zaten ben birazcık daha herkesin çözebilmesi için en azından bu beşliği çıkarıyoruz. Bu denemeyi yani düzey fark etmeden herkes alıp çözebilir. Hepinizin faydalanacağı bir şey yapmaya çalıştık. Gelelim çözümlere. Çözümlerini muhtemelen YouTube'da yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü bu yani alt üstü iki yüz tane soru olacak. Bunları YouTube'da yapmak, çözümlerini tek bir video halinde yüklemek istemiyorum. Bunun için içerisine bir e, henüz koymadık ama içinde bu denemenin içinde bir kod olacak. O kodu tarattığınız zaman size ait çözümler olacak ya da bir kod verecek. O kodu girdiğiniz zaman size ait çözümler olacak. O yüzden o şekilde ulaşacaksınız. Tabii ki ben YouTube'a yine de birkaç sorusunu yükleyeceğim. Hani denemeye görün, denemeden çözelim. Sınava yakın yine çözeriz. Ne bileyim beş soru karışık çözeriz. Hani bu şekilde yapacağım ama hepsini maalesef bu hep de benim elimde olan bir şey değil. Bu kitabın basım, dağıtım vesaire sürecinde bu videoların yükleneceği yerde tabii ki bir kurum ve kişiler çalışıyor. Biz de bu anlaşma çerçevesinde bunları yapabiliyoruz. O yüzden ben size karşı elimden ne geliyorsa bunu yapıyorum. Ee, ama dediğim gibi çözümlerini herhalde kod üzerinden ulaşacaksınız. Size özel olacak bu çözümler. Haberiniz olsun. Zorluğunu söyledim, çözümlerini nerede söyledim. Nasıl ulaşabilirsiniz? Şimdilik hep söylüyorum arkadaşlar. Ön sipariş verenler varsa bunu ön, ön siparişte açtım. Lütfen altındaki ibareleri iyi okuyun. Okumuyorsunuz. Sonra bana hakaret ediyorsunuz. Üzülüyorum. Ön siparişi açıldığında geçen hafta altında şu yazıyordu. Diğer hatta fasiküller içinde. Ön siparişi açılınca iki hafta sonrasına kargolanma tarihi diye bir şey var orada. Siz onu okumadan aldığınız için hala benim kargom çıkmadı. Hocam işte dolandırıyor musunuz beni falan diye. Ya sizi niye dolandırayım? Bana diyorsunuz bir de site benim değil. Babamın sitesi değil arkadaşlar. Koymuşuz oraya yani bir de kurumsal bir yer. Öyle yazınca üzülüyorum. Lütfen bunu demeyin. Ön siparişten aldıysanız henüz basılmadı bile. Matbaaya gidecek. Siz matbaadan çıkan ilk denemeleri alacaksınız. Yani Normalde satın alanlar matbaadan dağıtım yerine gidecek, dağıtım yerinden kargolanacak. Ön siparişten alanlara direkt matbaadan çıkanlar gidiyor. O yüzden tabii ki size daha erken ulaşıyor. Ve ön siparişte kargosu ücretsiz, haberiniz olsun. Hani hala ücretsiz mi hatırlamıyorum. Aşağıya link koyacağım. Şimdilik o linkten ulaşabilirsiniz. İlerleyen zamanda diğer fasiküllerde olduğu gibi kitapçılarda ve diğer e, internet kitap sitelerinde, işte Trendyol'da, diğer yerlerde satışı açılıyor. Haberiniz olsun. Şimdilik burada. Tamam mı? Aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Alırsanız güzel olur. Birlikte çözeceğiz zaten. Ee, size de dediğim gibi bir şeyler katacağını düşünüyorum. Düzeyiniz kolay dahi olsa kolayları çözüp ortaya çıkarsınız. Ortası, hepsinin de arasındaki formları yakaladık arkadaşlar. Hani kolay gerçekten kolay ama ikinci deneme sadece kolay değil. Kolay orta arası. üç orta evet ama dördüncü deneme orta ve zor arası. beş zor. O geçişler hani belirgin bir şekilde hissettiriliyor. Yeni nesil, onları da yeniden açıklayayım. Geometrilerinde tekrar söylüyorum. Bana e, ben hani dedim ki bana bırakmayın. Bana bırakırsanız klasik usul yazacağım. Uçuk kaçık sorular gelecek. Yaptım. Onu da yaptım. Sizin direkt e, soruyu kendiniz okuyup anlayıp çizeceğiniz sorular da var. L Y S mantığı. Direkt T Y T A Y T mantığı geometri soruları da var. Hepsi bol bol şekilde, unutmayın. Gerçekten sınava paralel. Onu söyleyeyim. İlk dört deneme sınava paralel. Beşinci denemede ben frenlemedim kendimi. Ağır bir deneme sizin karşınızda olacak. Evet, umarım sizle birlikte kullanırız. Umarım içinize siner. Çok istiyorum. Çünkü ben artık şu üzerimdeki vicdani sorumluluğu da atmak istiyorum. Yani bir şey yapamamış gibi hissetmek inanılmaz yoruyor beni. En azından şunda hani tamam ya, sınava girecek öğrencilere ben biraz da olsa yardımcı oldum hissiyatı kazanacağımı umut ediyorum. Sizi seviyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Logaritmanın ve türevin çözümlerini de yüklemeye devam ediyorum. Lütfen merak etmeyin.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.